Evet, Fenerbahçe Kasımpaşa maçının maç sonu canlı yayınını yapıyoruz. Açıkçası oynanan futboldan Fenerbahçe'nin açısından ben memnun değilim. Yani hiçbir şey yok sahada. Dakika kırk dörtte Kasımpaşa kırmızı kartı gördü. O süreden bu süreye kadar Kasımpaşa on kişi.
Evet. Ya ben sana şöyle söyleyeyim.
E, on kişi, sen on bir kişiyle bir kadroyu yenemiyorsan bunu sorgulanır yani.
Bak. Hayır, zaten şöyle bir olay var. Ben sana şuradan başlayayım. Öncelikle e, maçın başından beri zaten maç çok duruk.
Aynen.
Ya inanılmaz şekilde sakin. Hani olmaması gereken bir futbol ama maalesef ilerliyor. Yani Tedesco'yu ben anlam veremedim. Yani değişik bir kadro yapısıyla çıktı.
Evet.
Bu değişik kadro yapısı yani her oyuncu iki iki değiştirdi. Her iki oyuncu iki iki değiştirdi.
Evet Yasin, kaldığın yerden devam et sana zahmet.
Yani Tedesco'nun sürekli yani iki iki oyuncu değiştirmesi, e, bu oyun stili, ya oyunda atak yok. Hani işin ilginç kısmı atak yok.
Evet.
Hani sen sağdan gidersin, soldan gidersin, bastırırsın, boğarsın.
Tabii direkten topların döner vesaire.
Heh, her şeyi yaparsın anlarım ama sende atak yok. At, atak, tek atak var.
Aynen öyle.
En-Nesyri'nin o da son artık yüz onuncu dakikada ee, şey doksan sekiz kafa gitti.
doksan sekiz.
doksan sekizinci dakikada bir tane var. O da o yani başka yok. Yani benim aklıma başka gelmiyor.
Evet.
Ne sağdan ne soldan ne ortası.
Yok, pozisyon yok. Bir Szymański'nin vurduğu toplar var.
Ya boş toplar yani bu değil.
Evet.
Yani Fenerbahçe taraftarının beklediği futbol bu değil. Böyle olmamalı. Bu kadar basite indirilmemeli.
Ve e, bugün seçim seçim de vardı. E, birçok isim hani
Evet, ben sana şöyle söyleyeyim. Bak ben sana şöyle söyleyeyim. Eğer bu maç tamam mı? Cuma ya da cumartesi günü olmuş olsaydı fark iki yüz değil. En az beş bin altı binle biterdi. Bak en az beş altı bin farklı biter. Ya böyle bir rezil bir futbol. Ya kaç para Kasımpaşa'nın değeri ya? Kaç para? Ya bir de onu da ge- kadro değerini de geçiyorum.
kadro değerine bakalım.
Bak hadi bak sen bir yandan. Ama ben sana şunu söylüyorum. Yani nasıl bir futbol ya?
Benim aklım mantığım almıyor.
Ve o kadar kaliteli futbolcu varken.
Ve on kişi kaldı bu adamlar. Yani on kişi kalan bir takım senden daha baskın oynadı. Senden daha iyi top oynadı.
Buyur.
Ya on sekiz milyon.
on sekiz buçuk milyon euro kadro değeri var şu an Kasımpaşa'nın. Fenerbahçe'nin kadro değeri hemen söylüyorum. Güncel olarak iki yüz doksan sekiz üç yüz milyon de.
üç yüz milyon ya. üç yüz de düz. üç yüz milyon ya.
Yani
üç yüz milyon. Ya bak onu da her şeyi, her kulüp, takım değerini, kulüp değerini geçtim. Abi on kişi kalmış bir takım.
evet. Ve kırk dörtte kalmış yani.
Tamam mı? Heh. on kişi kalmış bir takım. Senin bir tane atağın yok.
Evet. Ya açıkçası Kasımpaşa'da da doğru düzgün bir atak yoktu. Kasımpaşa'da da düzgün bir atak mevcut değildi. Fakat yani on kişilik bir kadroya bilmiyorum ya, bu kadar böyle bir futbol oynanamaz ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ali Koç gerçekten Kadir Gecesi'nde doğmuş.
Değil mi?
Vallahi bak.
<laughs>
Yani şu maçı dedi, ben demin de söyledim sana. Eğer şu maçı dün ya da ondan önceki gün oynanmış olsa ya Ali Koç stada bile sokmazlardı. Sen boş ver seçimi. Stada sokmazlardı.
Ya iki hafta üst üste beraberlik almak, Alanya maçı da biliyorsun.
Ya bak gerçekten hani Fenerbahçe'yi ben ya çocukluğumdan beri izliyorum.
Berabere bitti.
Ya bu kadar kötü bir futbol uzun zamandır görmedim. Hani olacak iş değil ya. Ya on kişi rakip ya. on, Fenerbahçe hiç ya anlamadığım bir durum, anladın mı? Yani nasıl olabiliyor böyle bir futbol?
Ya futbol yoktu ki.
Mantığımın dışı.
Ben şimdi mesela en çok İsmail Yüksek'in yaptığı hatalara da değinmek istiyorum. Ayrıca İrfan Can Kahveci de keza aynı.
Bak ben sana İrfan Can'la ilgili geçen hafta da söyledim. Ben dedim ki bak bu adamı oynatmıyorlarsa ya bir şey var, anladın mı?
Evet.
Yani bir şey var bu adamda oyna, oynamıyorsa.
Yani bunu, bunu şey, e, Mourinho oynatmıyorsa. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maçın geneline baktığımız zaman Fenerbahçe adına futboldan bahsedemeyiz. Yani maçı doksan sekizinci dakikaya kadar hiç ataksız, sonrasında bir atakla En-Nesyri'nin vurduğu kötü şut out'a gitti. Bununla futboldan bahsedemeyiz.
Futbol bu değil yani. iki yüz doksan sekiz milyon euro kadro değerin var. Karşı takımın Kasımpaşa'nın on sekiz milyon euro kadro değeri var. Sen kalkıyorsun bu takıma on, onlar on kişiyken bir bir berabere kalıyorsun bu takımla. Ya bir de biz Tedesco'yu hani ilk geldiğinde iyi dedik. Sonrasında şimdi bakıyorum iki haftaya Alanya maçıyla beraber rezalet bir futbol var. Futbol namına bir şey yok açıkçası yani. Futbol da yok yani.
Ya hayır, şöyle bir şey var şimdi. Ben normalde Tedesco'yu e, hani araştırdım. Biraz inceledim. Sana ben geçen hafta da söyledim. Dedim ki, hatta anlattım, dedim ki futbol takımı hangi, örnek veriyorum, adam geriden kaleciyle paslaşarak mı çıkıyor?
Evet.
Ona göre bir pres anlayışı var. Ne bileyim sağ ayakla mı şey, ona göre bir başlangıcı var. Abi alakası yok. Hiç alakası yok.
Evet.
Alakasız bir futbol. Birbirinden kopuk. Ya, ya Kerem abi bu adam geçen hafta deli gibi top oynuyordu ya.
Evet.
Ya da onu da geçtim. Trabzon maçında bu adamlar deli gibi top oynuyordu. Ne değişti Alanya ve bu Kasımpaşa maçında? Ya bu kadar kopuk, bu kadar alakasız, birbiriyle bağlantısı olmayan futbolcu top.
Ben de anlamıyorum.
Ya sanki şöyle düşün ya. Birini köyden almışsın, birini oradan almışsın, birini buradan almışsın. Bambaşka bir toplum ya. Gerçekten anlayamadım yani. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Bu kadar kötü ben yani çok uzun zaman yani gerçekten Mourinho böyle oynatmadı ya. Mourinho böyle oynatmadı bu futbolu ya. Yani taraftarın tepkisi var. Taraftarın tepkisi de haklı bir tepki.
Evet. Ya şimdi şöyle hemen istatistik kısmına da geçmek istiyorum.
Aslında sen istatistiğe geçmeden şöyle söyleyeyim. Yani futbolcuların da mesela hani üzgün oldukları ile ilgili röportajları var. Ya arkadaş, senin üzgün olman benim ha senin üzgün olman benim için açıkçası hiçbir şey ifade etmiyor.
Üzgün olmak bir şeyi değiştirmiyor açıkçası.
Sen çıkacaksın, o formanın hakkını vereceksin.
Evet.
Anladın? Yani gerekirse kafan kopacak. Gerekirse bacağın kırılacak. Ya Gökhan Gönül hatırlamıyor musun? Bir Avrupa maçında e, ters bir hamleyle şey yaptı da düştüğünde kafası üzerine düştü.
Evet, nasıl oynuyordu? Ağzı burnu yaralı.
Ha, dili boğazına kaçıyordu. Böyle olacaksın ya.
Evet.
Ya şey vardı. E, Kuyt'ın kafası yarılıyordu. Adam oynuyordu.
Evet, bu arada futbolculardan açıklama var. Ederson ki kendimi çok kötü hissediyorum. Rakip on kişi kaldıktan sonra çok rahat oynadık. Rekabet içerisinde bu şekilde rahat oynama, oynamanız kabul edilemez. Rakip on da on bir kişi de olsa böyle oynayamayız.
Ben sana şunu söyleyeyim mi? Bak iki hafta sen bir haftada dört puan kaybettin. Bak sittin sene, tamam mı?
Evet.
Sen bu futbolla Galatasaray'ı yakalayamazsın. Zaten Beşiktaş da ya sallanıyor bir sallantıda.
Aynen.
E şimdi sen ilk daha ligin daha beşinci haftası diyelim ortalama diyelim ki beş hafta oldu. Ya sen beş haftada abi dört puan kaybetmek ne demek ya? Sen nasıl toplayacaksın? Sen derbileri zaten bunları kazanamıyorsan derbiyi zaten kazanamazsın.
Evet.
Ya sen bu maçları biz mesela şey diyoruz ya tamam sonra toparlarız diyoruz. Ya arkadaş toparlanmıyor.
Aynen.
Sonra bir bakıyorsun ya bir puanla kaybediyorsun ya iki puanla ya bir yani şöyle söyleyeyim ya da ya bir maç kaybediyorsun ya iki maç kaybediyorsun.
Evet.
E sen bunları oyna ki arkadaşım yani fırsatın kalmasın. Böyle bir futbol anlayışı yok.
Aynen. Bu arada Nelson Semedo'nun da bir açıklaması var.
O da üzgün olduğunu söylemiş.
Evet.
Ya ben gene söylüyorum yani senin üzgün olman ya bir şey ifade etmiyor.
Bu arada Saadettin Saran, e, yeni seçilen Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran, Tedesco'ya bundan sonra beraberiz diyeceğiz. Sonuna kadar arkasında olacağız de, diye açıklama yapmış. Yani ben Fenerbahçe'nin bu haliyle Zagreb maçında ne yapacağını da merak ediyorum açıkçası. Yani bu futbolla Zagreb'e beş altı yersin Zagreb'de.
Ya sen Kasımpaşa'yı yenemiyorsun ya. Ya Kasım bak yenemiyorsun da geçiyorum bak yenemeyebilirsin tamam mı? Bak gerçekten yenemeyebilirsin. Ama ben senden şunu isterim. Derim ki ya arkadaş git sağdan git soldan git bastır boğ rakibini boğ. Boğman ya senin Kasımpaşa'yı boğman lazım ya.
Evet.
Anladın mı? Kasımpaşa demesi lazım ki lan biz nereye düştük demesi lazım.
Yani.
Ama Kasımpaşa senden daha iyi oynuyor. Senden daha iyi bir futbol ya anladın mı? Senin yani bir futbolcunun bedeli bir kulübün değeriyle aynı ama sonuç bu hüsran.
Evet.
Ve gerçekten taraftara yazık.
Ya bence de. Bu arada e, yüzde altmış altı topla oynama Fenerbahçe, yüzde otuz dört topla oynama Kasımpaşa. Yani topa hakimsin. Bu arada Kasımpaşa'nın on yedi şut denemesi var. Böyle bir şey olabilir mi? İki tane isabetli şutu var. Bu iki tane şuttan bir tanesi kaleyi buluyor ve o da gol oluyor.
Kesinlikle öyle.
Yani bunda bence konu başlığı, bu yayının konu başlığı Ali Koç gitti, Saran geldi, Fener'in ke- kadersizliği bitmedi.
Evet bence de yani futbolcularda bence şu var. Ben ben belki o da olabilir. Yani sonuçta şu an bir sistem değişti. Yani sonuçta başkan değiştiği zaman alttaki bütün yapı değişir.
Evet.
Şimdi her insanda şu var. Acaba bizi etkilenecek mi? Biz bir şey olacak mı? Yani düzen değişecek mi? Taktik değişecek mi? Vallahi bilmiyorum.
Yani şimdi e, şu an de, Devin Özek'e de bir giydirmeler mevcut açıkçası. Hani nasıl bir hoca getirdin, nasıl bir hoca önerdin bize diye.
Açıkçası Fenerbahçe'nin bu oyunu hiç kimseyi memnun etmedi. Tabii memnun olan <laughs> taraflar var.
Ya rakipler muhakkak şey olacak da ama hani şöyle bir olay var. Yani böyle bir anlayış ben çok çok Fenerbahçe'nin dışında bir futbol.
Evet. Ya şimdi mesela normal senaryoda e, birlik olan kadro şöyle yapar bak şimdi.
Ya bak sözünü balla kesiyorum. Şöyle bir şey var. Sonucunda şu anda hani tamam, hadi okey Tedesco'yu anlayabiliyorum. Tamam mı? Bak Tedesco'yu anlayabiliyorum. Ama arkadaş Gökhan Gönül var ya. Yani bu kulübe gönül vermiş bir adam var. Yani hiç mi demiyor hocam sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir kadro kurdun? Ya da sen nasıl yeneceksin bu futbolla?
Evet.
Ya abi oyuncular değerleri çok yüksek oyuncular ya.
Aynen öyle. Bu arada Sinan Engin'in de bir açıklaması var. Saadettin Saran'ın Ocak'ta ilk icraatını söylüyorum. Aykut Kocaman ve Volkan Demirel ikilisini getirmek diye düşünüyor kendisi. Galatasaray re- resmi Twitter hesabının yaptığı bir paylaşım var. Ali Koç'u koyarak babamızı kaybettik. <laughs> O da komik bir paylaşım olmuş.
Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu yani acı bir tablo ya. Ya acı bir tablo.
Evet.
Şu an puan durumu ne oldu bilmiyorum ama
Şu anki puan durumu da hemen kontrol edelim.
bir de daha yani çok zor çok.
Yani fark açılıyor.
Fark açılıyor da yani diyorum ya sana hani böyle bir böyle bir şekil yok. Hani şimdi Galatasaray on beş puanda.
Evet. beş maç oynamış durumda, bir maçı daha var.
Galatasaray bir de ma- bir maçı eksikliği var. Ya abi sen on iki puandasın.
Alsa on sekiz olacak.
Heh, altı puan.
altı puan fark.
iki maç eder bu. E sen iki, iki maçta zaten dört puanı bıraktın.
iki maç. Aynen öyle.
Yani sen dua et ki yarın Galatasaray kaybetsin. Galatasaray bu farkı açarsa zaten gitti.
Evet. Galatasaray'ın bir sonraki maçına bakalım bu hafta. Ha, pazartesi Konyaspor'la oynayacak.
Tabii tabii. Pazartesi Konya ile oynayacak. Zaten Beşiktaş falan da kaybetti.
Konya, Konya aslında zor bir rakip fakat e, Galatasaray ev sahibi.
Ya
Bakalım neler yapacak.
Konyaspor bilmiyorum ya. Konya'yı rahat yener diye düşünüyorum. Çünkü Galatasaray öyle ya da böyle ya kendi sahasında oynuyor. Bunu kullanacaktır en iyi şekilde.
Evet, evet. Hoca yeni, başkan yeni. Sonuç
Söyleyecek. <laughs> Vallahi bilmiyorum ama Alman e, e,
ya böyle büyük bir takımın bir bir berabere kalması arkadaşlar kabul edilebilir bir şey değil.
Enteresan şeyler oluyor açıkçası. Mesela bugünkü seçimden dolayı e, takip ettiğim bir haber kanalı vardı. Şey demiş. Gerçekmiş bu arada. E, seçimin seçimdeki oylar yarın tekrar beşte sayılacakmış.
Ben sanmıyorum ya. Ali Koç e, tebrik etmiş şeyi, Saran'ı. Valla yani çok fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Evet.
Ee,
Yani arkadaşlar pozisyonlara bakalım. Ee, oluşan pozisyonlar. Dakika üçte Asensio'nun vuruşunda ceza sahası içerisinde e, Fenerbahçe bir sıfır öne geçmişti. Dakikalar kırk dördü gösterirken Cafu Kasımpaşa'da kırmızı kartı gördü. V A R incelemesinden sonra karar değiştirildi. Dakika altmış dörtte Hajradinovic ile Kasımpaşa bir biri buldu ve maçta artı sekiz eklenmesine rağmen sürenin sonuna bu şekilde berabere bitti. Ekleyeceğin yorumlar var mı Sayın Yasin?
Vallahi benim yok. Ben bir şey söyleyemiyorum çünkü başta da söyledim, söyle, söyle, aslında söyleyeceğim şeyi her şeyi başta anlattım.
Evet.
Yani ben vallahi Saran'ın e, artık muhtemelen yarın takımla bir toplantı yapacağını, e, bu konuyu daha ciddiye alacağını düşünüyorum ve umut ediyorum. Ve e, Avrupa maçında daha farklı bir stratejiyle e, olacağını düşünebilirim. Valla top Ali Ko- şeyde, e, Saadettin Saran'da, her şeyi o belirleyecek.
Evet.
Takımın üzerindeki etkisi, her şeyi o belirleyecek.
Yani açıkçası hala bir e, Fenerbahçe'ye sosyal medya üzerinden saldırı devam ediyor. Yani Sinan Engin çok saçma açıklamalarda bulunmuş. Bahis siteleri olan başkanlar yöneticilik yapamazlar vesaire. Yarın sabah T F F toplanacak, oylama yapacak gibi. Ee, zaten Saadettin Saran tuttur nokta com üzerinden bir e, faaliyetler durduruldu.
Ama zaten böyle tamam zaten yaptı ama zaten şu an Sinan Engin'in e, açıklama yaptığı kanalın sponsoru zaten iddia.
Evet.
Anladın mı? Rakip firma.
Aynen.
O yüzden onu böyle konuşması çok normal. Sinan Engin'e baktığın zaman o boş ver.
Evet.
Yani en boş konuşan adamlardan bir tanesi. Valla öyle. Ee, benim ekleyebilecek başka bir şeyim yok.
Yani benim de yok. Artık hafta içi oynanacak Dinamo Zagreb maçının e, maç sonu canlı yayınında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.